Orman Bölge Müdürlüğümüz bu sene Araç İşletme Müdürlüğümüzde bir adet 30 metre yüksekliğinde dijital kameralı yangın gözetleme kulesini aktif hale getirdik. Bu yangın kulemiz aynı zamanda kendi tüm ihtiyaçlarını, elektrik, internet ihtiyaçlarını kendisi karşılamakta. Bizim erken tespit sistemlerimize yardımcı olmaktadır. Orman yangınları hususunda geçen yıl 80 orman yangınında 74 hektar alanımız etkilendi. Bu yıl ilk 7 ayda 41 adet orman yangınında 12 hektar alanımız zarar gördü. Geçen yıl oranla yangından birim yangında zarar gören alan miktarımız şükürler olsun azaldı. Herhangi bir ateş belirtisi, emaresi, yangın emareleri görürlerse de 112 aracılığıyla da bizlere ulaşıp en kısa sürede söndürmemizi sağlayabilirler. 30 metre yüksekliğinde dedik, bütün ağaç yöredeki en hakim noktaya tesis edildi. Bu sayede 360 derece kabiliyetli olduğundan sadece yöre ormanlarımızı değil, Karabük ve Bartın ili ormanlarını da görüyor. Son olarak Karabük yangınlarında da etkin olarak kullanabildik. Bizim hem erken tespitimizde hem de meydana gelmiş bir yangını yönetmekte kendisinden faydalanıyoruz. Aynı zamanda bölge müdürlüğü olarak Teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Genel Müdürlüğümüzün bize sunduğu imkanlarla 12 tane drone'umuzla yangına hassas ormanlarımızın bulunduğu yörelerde belirli zaman aralıklarında, yangın riskinin yüksek olduğu zamanlarda uçuşlar gerçekleştirerek yangınları erkenden tespit edip erken müdahaleyle kısa zamanda söndürmeyi hedefliyoruz. Halkımızın çok büyük desteğini gördük. Gerçekten vatandaşımızın çok büyük bir kısmı açık alanlarda ateş yakmamaya gerçekten gayret gösteriyorlar. Çıkan yangınlarımızın sadece 3 tanesi yıldırım kaynaklı. Diğerlerinin tamamı insan vasıtasıyla ihmalleri ve dikkatsizlikleri sonucu meydana geldi. Özellikle tarım faaliyetlerinde traktörler ve biçer döver gibi makinaların, hasat makinalarının çalışması sonrasında yangınların çıktığını görüyoruz. Vatandaşlarımızdan da bu konuda duyarlılıklarını bekliyoruz. Bizim her bölge müdürlüğümüzde yangın yönetim merkezlerimiz var. Yangın yönetim merkezinde bizim şu an aktif olarak bu kuleyle beraber 6 tane kameralı gözetleme kulemiz an be an izlenebiliyor. Aynı zamanda bizim konuyla görevli personelimiz de kendi bilgisayarlarından istedikleri zaman istedikleri kulenin görüntülerine ulaşabiliyorlar. Önümüzdeki süreçte bunları biz yapay zeka destekli olarak geliştirip yangının koordinat, büyüklük, ilerleme yönü gibi modellemesini yapmayı planlıyoruz. Böyle bir çalışmamız da var.
Tek aşağıdaki o arada kalan diğerleri görünecek.
Yok orada ya.
Orman Genel Müdürlüğü ile Anadolu Sigorta arasında yapılan protokol gereğince şu anda bulunduğumuz 1700 metre rakımlı yere yangın gözetleme kulesi kurulmuştur. Kule 30 metre yüksekliğe sahip direk. Bu direk üzerine monte edilen açık havada 30 kilometre mesafeye kadar görüş sağlayabilen IP yangın gözetleme kamerası, radyo link ile aktarım yapan internet sistemi ve kulenin enerji ihtiyacını karşılayan güneş enerji sisteminden oluşmaktadır. Kulenin kurulum çalışmaları 5 Mayıs 2025 tarihinde başlamış olup 19 Mayıs tarihinde sonlandırılmıştır. Sistem üzerinden kamera görüntüleri şu anda takip edilmektedir. Kulenin bu mevkiye kuruluş nedeni bölgenin en yakın yerleşim merkezi olan Araç ilçe merkezine 45 kilometre mesafede olması ve yangın açısından hassas olan kızılçam ve karaçam ağaç türleri ile kaplı olmasıdır. Yangın Gözetleme Kulesi sadece Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü ormanlık alanlarını değil, Zonguldak ve Ankara Orman Bölge Müdürlüğü'ne bağlı orman alanlarını da izlemektedir. En son 23 Temmuz tarihinde Zonguldak Orman Bölge Müdürlüğü'ne sınırları içerisinde kalmakta olan Ovacık yangını kuleden alınan görüntüler sayesinde Orman Genel Müdürlüğü Yangın Yönetim Merkezi tarafından yangın süresince takip edilmiştir. Yangın Gözetleme Kulemiz iki adet kamerayla kurulmuş, yapay zeka ile destekli. 30 metre yüksekliğe sahip, bütün ormanlık alanları görüş alanı içerisinde anında izleyebilip anında koordinat alıp ilgili mercilere haber verebilmektedir. Yangın Gözetleme Kulesi ile beraber sadece orman yangınlarını gözetlemekle kalmayıp orman korumasında da kaçakçılığın önlenmesinde ve diğer hususlarda drone kaldırarak ve buradan faydalanarak çeşitli önlemleri almaktayız. Bu çalışmalarımız yıl boyunca devam etmektedir. Biraz yaklaştıralım şu tarafa. Evet. Şu görüntü.
Yangın gözetleme kulemizden gelen görüntüler işletme müdürlüğümüzde, yangın harekat merkezlerinde görüntülenebilmektedir. Bunu bilgisayar ortamında veya telefon ortamında 24 saat boyunca görüntüleyebiliyoruz. Bu görüntüler bize yangının başlangıç aşamasında hemen bilgiyi veriyor. Koordinatları alır almaz ilgili koordinatları ilgili mercilere ulaştırıyoruz. Koordinatlar geldikten sonra işletme müdürlüğümüzde de ilgili birimlerce yangın yerine hızlı bir şekilde hareket edilmektedir.
Sert. Çok konuşurum. <laughs> Sıkıntı yok. Sonu nereye gider ama karışamam. Trabzon'u seçen Maraşlılar diye bir şey, yerel bir şey gelmişti Maraş'tan. Sessizlik. Buraya gelince hayat.